Arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Bir T paramız var, trilyon, ama tralalala'yı alıp acaba bunu yükselsem mi? Ama emeklerim boşa gider arkadaşlar. Yorumları bekliyorum. Bence ben de bilmiyorum ama yorumlarda tahminlerinizi yazarsınız. Ben de ona göre başlatırım. Yani bu benim hesabım değil. Benim hesabım, ben pek oynamıyordum ama böyle başlayınca kardeşiminkiden başladım. O da bana hediye etti. Ben de onunkinden oynuyorum. Alırsak bunu çok iyi olur. Aldım mı aldım. Bu da çok iyi. O zaman gidelim şimdi şunu alalım. Eğer ben şimdi şu tralalalayı direkt şeye vereyim. Direkt bundan senin var ya. Bugün başka bir oyuna da gireriz. Şunu bir koyalım. Şuradan gidelim ki bize vurmasınlar. Aa, vuracak. Heh, buradan gidelim, vuramazlar. Aa, vurdu ya. Of, vuracak vuracak vuracak. Aha, vuracak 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 vuracak. Aa, attım. Ne diyor? Şikreteyle ya vermez ki arkadaşlar ya. Ben de çok secret olmadığı için biraz zor olacak. Şunu bir vereyim. Zaten sıfır açacağımız için şuradan gidelim. Çok güzel olur görmezler bizi. Şuralar çık bakayım. Tamam, bunu da görmediler. O zaman tralalala'yı çekeyim ben. Şunu çektik mi? Şunu alalım. Kaç saniye? 33 yetişiriz.
Ya vurma. O zaman bekleyelim böyle. Şimdi göstereceğim ben onlara. Nerede o çocuk? Aha, çaldırmam ki ben sana. Hadi. Aa. Bunu almayacağım. Bir bakalım şansımıza ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. 1 milyon çıktı. Şöyle geziniyorum ama güzel bir şey yok. Bunu verelim. Bir de Skull Skull'u verelim. Bir de bakalım bakalım. Topu vermeyeceğim. Şuradan gideyim. Aa, bu bana vurur ya. Aha geliyor. Nasıl vurmaya geliyor? Bak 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 bak. Heh. Tamam, 73. Bunu daha fazla yükseltirsek verebilir. Başka seçenek. Bunu ben almak istiyorum. Çünkü tekrar yapacağım için belki bir şey deneyeceğim. Olabilir. İnşallah da olur. Buradan şöyle eşya koymamak için nasıl can ediyorlar. Ben şimdi eşya koyacağım. Onlar da hani çalacak ya, ben koymayayım, çalmasınlar. Bakayım. 73 çok iyi gidiyor. Oo, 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 kaç saniye? Ha, ben olsam ben de şöyle bir bakayım. Milyon 300 var. 500 kalık var. 3 milyon göstermiyor. 2,5 milyon. En üstte ne var? 6 7. Kaç veriyor?
Aha. Basaya çık, basaya çıkılabilir. Çalacak ya. Nereye gidiyorsun? Çaldı. Sen görürsün. Sana göstereceğim ben şimdi. Nerede 4,5? Sen bir çık şuradan göreyim. 7,5 milyon. En iyisi karınca olur ya. Senin arana. En iyisi karınca. Karıncayı alacağım. En iyisi karınca. Kaç saniye? 41 saniye. Ama karıncayı da alamam ya. Elimizden yetişmez. Ben de o zaman karkette yok. Şu ot alırım. Sizin şu şeyinize. Tamam, ben de kurdum. 2,5 milyon mu? Ya kapanmış ya. Hemen kapattı. Keşke eniste durmasaydım orada ya. Ben şunu koyalım. Bam bam seni yok. Almayacağım. Şuraya da gideceğim. Başka ne? İki tane çalmışlar. Ne vardı? Neyse videodan bakarım. Of ya, of ya, of ya. Şükür. O din dun dun gitti. Yapacak bir şey yok.
Bu video burada bitmiştir. Bir brainrot çalı bitirdik. Eğer 50 izlenme olursa bir günde ormanda 99 geceyi oynayacağım. Onu da zaten oynarım çok. Bakalım ne zaman 50 izlenme olursa o zaman ormanda 99 geceyi oynarım. Görüşürüz.